Efendim, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a yönelik bir bombalı saldırı engellendi. Biden'a İrlanda'ya ziyareti sırasında I R A örgütünün planladığı bombalı eylem İrlanda polisinin de büyük çabasıyla durduruldu. Öte yandan Amerika C I A, e, C I A'nin sızdırılan belgeleriyle de bu süreçte oldukça çalkalanıyor.
And I've uh, toured on
Biden'a yönelik bombalı saldırıyı polis engelledi.
my children, my grandchildren,
Amerikan Başkanı Joe Biden İrlanda'ya ziyaret planlarken İrlanda polisi bombalı saldırı hazırlığındaki Yeni I R A'ya operasyon düzenledi. Yeni I R A'nın provoke amaçlı bombalı saldırı planının bozulduğu açıklandı. The Belfast Telegraph'ta yayımlanan habere göre Cumhuriyetçi paramiliter grup Yeni İrlanda Cumhuriyet Ordusu üyeleri saldırı için bomba parçaları arıyordu. İrlanda'da uzun zamandır faaliyet gösteren örgüt I R A, bu eylemiyle Biden'ın ülkeye ziyaretini gölgede bırakmayı hedeflemişti. Fakat İrlanda polisinin haberinin olmasıyla eylem suya düştü. Öte yandan A B D Başkanı Joe Biden iki bin yirmi dörtte bir kez daha aday olacağının sinyalini verdi. Biden yeniden seçime girmeyi planladığını ancak adaylık duyurusu için henüz hazır olunmadığını söyledi.
and I've uh, toured on
Biden seçim açıklamasını Beyaz Saray'daki Paskalya Bayramı etkinliğinde yaptı. A B D Başkanı daha önce de niyetinin yarışmak olduğunu söylemişti.
my children, my grandchildren.
seksen yaşındaki Amerikalı siyasetçi A B D tarihinin en yaşlı başkanı unvanını hali hazırda taşıyor. Eğer kazanırsa ikinci döneminin sonunda seksen altı yaşında olacak.
In addition to the business we're doing, we're looking forward.
Amerika Birleşik Devletleri'nde gizli belge skandalının da sonu gelmiyor.
Leaked documents do not provide specific battle plans.
Üzerinde A B D Genelkurmay Başkanlığı'nın arması bulunan Ukrayna-Rusya Savaşı, istihbaratın Rusya, Çin ve İran nükleer programına ilişkin faaliyetleri, güncel bilgileri içeren belgelerin sızdırılması skandalı büyüyor.
Troops. The documents do not discuss.
yedi Nisan'da ortaya çıkan belgeler ağırlıklı olarak Ukrayna-Rusya Savaşı'na ilişkin detaylar içerirken, hafta sonu ortaya çıkan paylaşımlar, A B D istihbaratının savaştaki faaliyetleri, A B D'nin İran ve Çin'i izleme çalışmaları gibi konuları da içeriyor. Sızıntıların A B D'nin diplomatik kriptolarının sızdırıldığı iki bin on WikiLeaks skandalı ve iki bin on üçte dijital izleme faaliyetlerinin sızdırıldığı Snowden krizi kadar önemli olduğu belirtiliyor. Pentagon'dan yapılan açıklamada Adalet Bakanlığı'nın konuya ilişkin adli soruşturma başlattığı bilgisi verildi.
My children, my grandchildren.